Vay be. Böyle bir manzaraya alışabilirim bak. Evet, bir şato istiyorum. Ben basit hayalleri olan bir erkeğim. Sen buranın bekçisi misin? Evet. Hı? Ama o gün sadece kaçmak için bir yer bulmaya çalışıyordum. Sonra kafama dank etti. O kulede yaşayan kız çok ama çok uzun bir süredir oradaydı.
Sana önemli bir teklifim olacak.
Ne teklifi?
Şöyle gel. Dünyayı görmek istiyorum ama tek bir pencereden değil.
İlk şöyle dedim. Buna imkan yok. Sonra dedim ki, hadi sarkıt güzelim. Aa!
Bunu yaptığıma inanamıyorum. Harika bir his.
Hey!
Bu da kim?
Benden hoşlanmadı. Bir an için burada hiç kimsenin beni sevmediğini düşünelim.
Disney sunar.
Hakkında bilmem gereken var mı?
Gibi bende korunması gereken bir büyü var.
Peki kimden?
Saçları sihirli kızı istiyoruz.
Hay be, bunlardan ben de almalıyım.
Eller içeri.
Eller içeri.
Dizler içeri.
Dizler içeri. Dizler içeri mi?
Ben hayatım boyunca bugünü bekledim. Ya hiçbir şey hayal ettiğim gibi gitmezse?
Yakalayın! Kaç! Bunun benim hayatımda yaptığım en tuhaf şey olduğunu bilmelisin.
Dikkat et! Ah!
Haha!
Bu sinema olayı
Ne kadar da çok saç var.
macerayı yeni boyutlara taşıyor.
Bu benim için tatil günü gibi bir şey. Normalde böyle bir şey olmaz.
Karmakarışık.
Git. Düşlerini yaşa.
Yaşayacağım.
Senin düşlerin berbat. Onunla konuşuyorum.
Karmakarışık. Disney Dijital üç boyutlu. Yakında sinema.